Reaksiyon için uzay zaman ve bilince ihtiyaç vardır. Reaksiyon için uzay zaman ve bilince ihtiyaç vardır. Yaşam için de reaksiyona ihtiyaç vardır. Cevheri oluş sadece bu reaksiyonu oluşturma esnasında zaman veçesini kullanır. Bu yaşamın sürdürülmesi için uzay zamanın varlığına uygun olan bir mekanın varlığı gerekmektedir. Uzay mekan ister maddi ister enerjetik olsun kendi yapısını oluşturan komponentlerden hareketle her bilinç potansiyelinin birer form edinmesi ve bu formun konuşlanma koordinatları olan çakralarda konuşlanma enerjisini kullanarak konuşlanması gerekmektedir. Muayyen bir uzay zamanın konuşlanma koordinatlarına paralel olan uzay mekan konuşlanma koordinatları ve bunlara paralel olan uzay form konuşlanma koordinatları mevcuttur. Muayyen uzay zaman konuşlanma koordinatlarında kendi konuşlanma enerjisini devreye sokup konuşlanan bilinç potansiyeli, o uzay zamanla uyumlu olan uzay mekan konuşlanma koordinatlarına kendi konuşlanma enerjisini devreye sokup konuşlandığı gibi bu uzay mekanın varlığına uygun uzay formun konuşlanma koordinatlarına yine kendi konuşlanma enerjisini devreye sokup konuşlanabilmektedir. Sadece alfa zamanla alakalı form boyutuna ait konuşlanma koordinatı 3'tür. Alfa zamanla muhavece olan bilinç potansiyeli kendi mikro uydu bilinç karakterleriyle 3 kıymette alfa nova formdaki 3 konuşlanma koordinatında kendi konuşlanma enerjisini 3 koldan 3 çakranın devinim kanal ve halkalarında devindirebilmektedir. Yani bilinç kendi öz enerjisini konuşlanma enerjisi niteliğinde kullanıp iç devinim kanalı ile devinim halkasında devreye sokamazsa mekanlaşıp form kazanamıyor. Uzay zaman aktivitelerinin etkisi altında bulunan gezegenler, galaktik uzaylar dahilindeki yıldız sistemlerinin elemanlarıdırlar. Her bir gezegenin fizyoşimik özellikleri o galaktik bütünlüğü oluşturan yıldız sistemlerinin varlıkta tutularak yaratılışını sağlamak için gereklidir.
Her gezegenin fiziği kendi kimyası ile varlıkta tutulabilmektedir. Barisferik oluşumlar gezegenin çekirdek yapısında muayyen bir spinsel devinimi sürdürürlerken merkez kaç kuvvetiyle içten dışa doğru hareket gösterirler. İşte bu içten dışa olan hareketleriyle her jeofizik tabakada fizyoşimik değişikliklere sebep olurlar. Gezegenlerin fizyoşimik özelliklerini tayin eden müessiriyet gezegenlerin otokontrol sistemini devrede tutabilen organizmasal yapılarının bilincidir. Her gezegen bir organizmadır ve bu organizmanın bilinci gezegenin fizyoşimik özelliklerini tayin etmeye müsait programlarla yüklüdür. Gezegen fiziğinde hararet, rutubet, sertlik, yumuşaklık, renk gibi oluşumlar gezegen kimyasındaki reaksiyonlarla ortaya çıkar. Gezegen kimyasındaki reaksiyonlar da organizma bilincinde yüklü olan programların icabatlarına uygun olarak cereyan ederler. Uzay zaman aktivitelerinin etkisi altında bulunan her gezegen bu aktivitelerin yoğunluğuna göre kendi organizma bilinçleriyle rezonanse olabilen bilinçlere madde kainatı çekirdek düzeninde sürdürdükleri deneyim, evrim ve görev planlarının yükselmesine yardımcı olan etkilerini yüklü bulundukları programların icabatlarına uygun olarak sevk ederler. Bir gezegeni aktivitesi altında bulunduran uzay zamanın konuşlanma koordinatlarından biriyle süper kontak kurabilen bilinçler konuşlanma enerjilerini kullanarak o koordinatta önce konuşlanıp sonra mekanlaşırlar. Bu mekanlaşmanın gerçekleşmesi bilincin, gezegenin ve o uzay zamanla uyumlu olan uzay mekan konuşlanma koordinatında da önce konuşlanıp sonra mekanlaşmasını sağlar. Bir gezegenin konuşlanma koordinatında mekanlaşan bir bilincin o gezegenin fizyoşimik özellikleriyle alakalı kavramları oluşur. Ancak bundan sonra bu kavramların icabatlarına uygun olan deneyimleri madde kainatı çekirdek düzeni ortamında sürdürebilecek duruma gelebilir. 3. Boyutsal mekanlaşma. Cevherin ikinci aktif veçesi mekandır. Mekanı oluşturan partiküllerin karakterlerine uygun olarak meydana gelen uzay mekan boyutları galaktik yaşam boyutları olarak bilinmektedir.
Boyutsal mekanlaşmanın husule gelmesi için bilincin konuşlanma enerjisinin uzay mekan boyutunun varlığındaki konuşlanma koordinatları içinde kendine özel olan konuşlanma koordinatına teksif edilmesi gerekir. Ancak bu teksif edilme yoğunluğu bilincin galaktik yaşam boyutuyla iç içe bulunan uzay zaman boyutunun konuşlanma koordinatında bilincin konuşlanma yoğunluğu oranında da olabilmektedir. Bu konuşlanmanın akabinden bilinç uzay mekanla boyutsal mekanlaşmayı gerçekleştirebilmektedir. Galaktik uzay cevher oluşundan kaynaklanan bir tarzda kendi yapısallığında cevheri oluşun üç aktif veçesini varlıkta tutar. Galaktik uzay dendiğinde kendi varlığında yer alan uzay objelerinin bütünselliğiyle birlikte oluşturduğu mekan, form ve bunları hakimiyet altına alan zaman faktörü akla getirilmelidir. Galaktik yaşam faktörü o galaksinin olma frekans ve sabitelerinin bütünselliğidir. Bir galaksinin olma frekans ve sabitesinden bahsediliyorsa o galakside yer alan bütün uzay objeleri ele alınmalıdır. Bir galaksinin zaman faktörü, galaksinin varlığında bulunan tüm objeleri de birbirine bağlamaktadır. Galaktik oluşum yıldız sistemlerinden, yıldız sistemleri gezegenlerden meydana gelmişlerdir. 4. Boyutsal formlaşma. Cevherin üçüncü aktif veçesi formdur. Formu oluşturan partiküllerin karakterlerine uygun olarak meydana gelen uzay form boyutları galaktik form boyutları olarak bilinmektedir. Bir galaksinin varlığı her form hem mekan olarak ele alınmalıdır. Uzay form boyutları fizyoşimik özelliklere sahiptir. Uzay mekan, sonsuz sınırsız uzay bilinç koordinatlarında husule gelen süper güç boyutlarının uzaylarında boyutsal keyfiyetleriyle birer uzay objesi görünümündeyken uydu, gezegen, galaksi, evren gibi sahip bulunduğu fizyoşimik özellikleriyle, varlıklarıyla süper kontak kuran bilinçlere fiziğini ilgilendiren, rezonans hadisesini, kimyasını ilgilendiren reaksiyon hadisesini yaşatırken olma bazlarından yaratılış bazlarına dönüşmekte ve bu dönüşümün yoğunlaşma oranı varlıklarıyla süper kontak kurup rezonans ve reaksiyon hadiselerini yaşayan bilinçlerin yoğunluklarınca yükselebilmektedir.
Böylece bilinçler kendi kendilerini yaratırlarken uzay objelerinin yaratılmasına sebep olan haddi harekat motivasyonlarını yaşarlar. Uzay objeleri bilinç varlığının imkanlarından olan cevherden hareketle oluşturulmuşlardır. İlahi teknolojinin iç dizayn kurallarına göre olma halinde tutulan ve an be an yaratılışa hazır olan yapılardır. Bilinç varlıkları kendi cevheri oluş istihkakları ile sonsuz sınırsız uzay bilinç koordinatlarında süper güç boyutlarını oluşturabilmektedirler. Bunlara uzay, zaman, mekan, form boyutları da denilmektedir. Zaman, mekan, form, cevheri oluşun üç aktif veçesidir. Doğasallığının genel karakterine uygun olarak her üç veçede minyatür kainatlarda süper bilinç fonksiyonlarıyla özel olarak programlanmış serlerden oluşan porlardan yapılanmışlardır. Uzay bilinç koordinatlarındaki süper güç boyutları cevheri oluşun bu üç aktif veçelerinin bir araya getirilmesiyle tanzim edilmişlerdir. Zamana göre mekan, mekana göre form tanzimi, her üç veçeyi oluşturan porlardaki program mahiyetlerine dayalı olarak gerçekleşir. Zaman, mekan, formu oluşturan porların bu mahiyetlerde programlanabilmesi için süper bilinç bu porların yapısına girecek olan serlere gerekli olan yüklemleri yapmaktadır. Süper Ra bilinç merkezi idare bazlarındaki aktivitelerini sürdürmek için minyatür kainatlarında serlerden oluşturduğu süper Ra zamanla kontak kurup süper Ra reaksiyon aktiflik fazlarını oluşturan mutlak varlığın beyinsel öz bütünselliğidir. Zamana göre mekan, mekana göre form tanziminden sonra her üç veçeyi oluşturan porların muayyen olma frekans ve sabiteleri cevheri otomasyona dayanan eşdeğerleştirme faaliyetleriyle birbirleriyle rezonanse olacak tarzda eşdeğerleşir. Cevheri otomasyon süper Ra bilincin porların yapısında bulunan serlere bu özelliği gösterebilmesini sağlayan yüklemi yapmasıyla oluşturulmaktadır.
Zaman, mekan, form arasında iletişim, eşdeğer frekans ve sabiteye sahip olan porların birbirleriyle olan rezonansından kaynaklanır. Her üç veçenin de kendi aralarında uyumlaşma olmadan iletişim, iletişim olmazsa aktivite özellikleri olmaz. Zaman olmazsa bilincin mutlak varlıkça var olmanın ifadesine uygun hiçbir yaşamı olamaz. Süper zamanlar, süper yaşam aktivite planlarının ortaya çıkmasını sağlayan cevheri aktif varoluştur. Uzay, bilinç, süper zaman, reaksiyon aktifliği, süper yaşam. Süper yaşamın mutlakiyetini belirleyen cevheri aktif varoluş. Süper zamanların içinde frekans ve sabitesi en yüksek olan Ra zamandır. Mutlak olan süper Ra yaşama Ra yaşam denir. Ra yaşam, Rahman, Rab, Rahim üçlü kombinasyon çatısına ait Ra keyfiyetlerin rotasyon özelliklerini süper bilinç adına devreye sokabilen Ra karakterli bilinçlerin Ra zamanla olan reaksiyon aktifliğidir.